Merhabalar, yeni bir günden merhaba hepiniz, evime, mutfağıma hoş geldiniz diyorum. Bugün Ümran ne yapıyor? Bugün Ümran karnını doyurmaya çalışıyor canlarım. Karnım o kadar acıktı ki pratik bir şekilde karnımı doyurmak istiyorum. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bu arada biliyorsunuz yalnız insan pratik yemekler hazırlamak zorunda. Ne yaparsam yapayım bitiremiyorum. O yüzden pratik bir şekilde bakalım Ümran karnını nasıl doyuracak. Şimdi köfte yapacağım. Yine ekmek arası yapacağım ya da tabakta, bilemiyorum. Birazcık kıymam vardı. Maydanozumu doğrayayım. Böyle. Maydanozu da yapabiliriz. Maydanozsuz da yapabiliriz. Bir tane küçük soğanımı rendeleyeceğim. Hemen köfte yapacağım arkadaşlar. Yanına da patates kızartıp ekmek arası yemeyi düşünüyorum. İçini rendeleyeyim. Bakalım ne kadar sürede karnımı doyuracağım. Çok acıktım. Gerçekten çok acıktım. Tamamdır. Biraz suyunu sıkayım. İçine ne koyacağım? İçine tuz koyalım. Baharatlarını koyalım. Tuzumuzu atalım. Kimyon. Biraz kimyon atalım. Biraz kırmızı toz biber. Birazcık sıvı yağ. Birazcık karabiber.
Bunu da sıyırayım. Şu ekmeğin içini kenarlarını atayım. Ekmeğini bu sefer fazla koyacağım. Çünkü yumuşak olsun. Hemen yoğuruyorum. Birazcık dinlenseydi iyi olurdu ama şimdi yiyeceğim zaten iki üç tane bir şey. O dinlenir. İyice yoğuralım. Ekmeğini bilerek biraz fazla koydum ki yumuşak olsun diye. Çok soğuktu arkadaşlar. Bayağı soğuk. Bir iki tane minik küçük buzlar var. Buzlu kalmış içinde. Onları da elimle eziyorum. Çiğ köfte gibi oldu. <laughs> Rengi öyle oldu. Hemen elimi ıslatayım. iki üç tane yapalım. Büyük büyük yapayım. Misafir olsaydı küçük küçük yapardım. Bu bayağı büyük oldu. Dur. Olmadı. Bu olmadı canlarım. Çok büyük oldu. Biraz küçültelim. Bu kadar bana yeterli.
Şunu hemen bir saklama kabına alayım. Bazen boyum yetişmiyor. Burada küçük sandalyem var. Sandalyemi çıkıp alıyorum. Hemen bence kızartalım. Değil mi? Çok acıktım çünkü. Tereyağıyla kızartacağım. Eyvah, düştü. Maalesef yıkayacağım. Tereyağının donmuş hali. Yıkadım. Tereyağıyla kızartacağım. Şöyle bir alanımızı temizleyeyim. Salatamızı yapalım. Şu benim için yeterli. Hemen yeşil salatamızı da yapalım.
Marulumu da yıkayayım. Büyükçe doğruyorum ben. Şöyle bir karıştırayım. Vallahi yeşil salatayı seviyorum. Kıvırcığı seviyorum. Zeytinyağımız, tuzumuz, limonum. Kendi yaptığım sirke, anası bile içinde duruyor. Komşuda birisi de şey yapıyormuş. Sirke yapıyormuş. Çok sevindim. O gün depremde aşağıda otururken tanıştım. Çok sevindim vallahi. İnşallah yazın beraber yaparız. Şuradan hemen tabağa alayım.
Bir tanesini ekmeğe. Acı sos. Bir tanesine acı sos koyacağım. Hı. O diye öbürüne koymayacağım arkadaşlar. Bir tane de içecek alayım. Karnım hızlıca doyurayım. Bu tamamdır. Salatayı bir karıştırayım. Çok az kaldı kızarmasına. Gerçekten çok acıktım. Şu domatesleri de atayım. Şov yapayım. Of, çatal. Patates de kızartabilirdim ama yiyemezdim hepsini. Onu da bir dahaki maçlara inşallah. Domatesi bu şekilde biraz sıcağı görürse Besin değeri daha da yükseliyormuş. Buyurun. Salata da burada. Bana afiyet olsun. Gerçekten on beş dakikada hazırlamışım. Çok acıktım arkadaşlar. Üstümü buraya... Heh. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, huzurlu kalın, dostça kalın, bizimle kalın. Ümran karnını böyle doyuruyor.